Arkadaşlar herkese selamlar. Berk dikkat et, geri geri düşmeyesin. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkürler sen.
Sabahtan beri beraber değilmişiz gibi. Şu an ilk kez karşılaşıyormuşuz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkamızda Emre'nin Civic'i var. VTi. Kaç model abi?
96 model.
Ve yapılabilecek her şey yapılmış arabaya arkadaşlar. Bakmayın böyle dışarıdan çok kibar tatlı duruyor. Biraz işte disklerden, biraz böyle aynalardan, biraz koltuklardan kendini belli ediyor ama o da tabii çok dikkatli gözler için. Ama araba arkadaşlar şu anda 400 beygir. İsterse kaça kadar çıkar?
Yani 550-600'e kadar çıkartabiliriz şu an.
Ve yani yapılabilecek her şeyi yapmış arkadaşlar. Yürüyeninde, motorunda bütün detaylara gireceğiz şimdi. Ve tabii 400 beygire bir de bir ton araba yani. Onun etkisi var.
Tabii. Hafiflik çok önemli.
Şu anda arka koltuklar yok arkada ama onun haricinde başka ekstra çok bir hafifletme yapmamış. Nasıl gidiyor araba gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Üzerinde gördüğünüz gibi silik lastikler de var. Yarı silik, semi silikler var.
Yarı silik. Evet, semilik.
Tam silik değil. Piste de çıkıyor Emre tahmin edeceğiniz üzere. Dışarıdan başlayalım. Dışarıda çok bir şey yok zaten.
Dışarıda bir şeyimiz yok. Evet.
Yani çok güzel jantlarımız var. 15 inç. Bunlar 7 kilo civarı mı?
15 inç. Bunlar 5.2 kilo.
5. 5.2.
Evet, kilo.
İnanılmaz rakam ya. Lenso'nun jantları arkadaşlar.
Lenso'nun jantları. Frenlerimiz var. Wilwood 4 pistonlar.
Arkalar
Arkalar EBC. Hem balatası hem diski.
bu şu an bayağı böyle çapa atmış gibi duruyordur abi.
Evet, yani dışında dediğimiz gibi hiçbir şey yok ekstra.
Bir senin hikayenden de bahsedelim bence. Şimdi bence özellikle Honda'nın arkadaşlar, ben kendi bizim Alper'den de iyi biliyorum, kurgucu arkadaşlar. Honda'nın acayip bir kitlesi var abi. Özellikle eski modellerine dair çok bağımlı, böyle çok markayı savunan, tam böyle gerçekten Japoncu diyebileceğimiz bir kitlesi var.
Doğru.
Sen de böyle miydin yani küçüklükten itibaren?
Ben de küçükten beri böyleydim. Yani hatta ilk Honda ile tanışmam da şöyle olmuştu. İlk 98 senesinde Honda'ya gittiğimiz zaman bayiye 13 yaşındaydım.
Kaç yaşındaydın o zaman?
<laughs> 13 yaşında gittiğimizde bir sunrooflu model vardı sedan, bir de sunrooflu model vardı ama sunrooflu model düz vites, sunrooflu otomatik. İşte annem araba alırken sunrooflu mu olsun, çelik jantlı mı olsun derken otomatik istedi tabii kadınlar doğal olarak. Orada VT'yi kaçırmışız yani biz istemeden de olsa. Öyle Honda ile şeyimiz başladı, sevdamız başladı.
O zaman öyle bir efsane vardı. Biraz önce de konuştuk zaten. En dolusunu isterlerdi arabanın. Ve araba işte yanında da var şu an bir tane. Vtec gelirdi, VTi gelirdi. Çünkü onlarda sunroof vardı o zaman.
Sunroof vardı.
Ama otomatik yoktu dediğin gibi.
Otomatik yok.
Böyle bayağı bir aslında hanımlarda falan böyle vtec, VTi görebilirdiniz yani o zamanlarda.
Aynen öyle.
Sonrasında da bu arabaları kovalayan bir furya da başladı ondan sonrasında arabayı almak için.
Evet, aynen öyle.
Aynaları nerede yaptırdın abi?
Aynalar da Türkiye'de yapıldı. Denizli'de yapıldı.
Güzel görünüyor.
Evet, Denizli'de güzel bir arkadaşımız var karbon yapan.
Güzel duruyor bu arada.
Benim hem ön ekimi hem aynalarımı o yaptı.
Güzel duruyor. Evet. Önde de bir lip var arkadaşlar.
Evet. Evet.
Onu da göstermiş olan. Bu arada arabanın bütün motor tarafını arkadaşlar Paşaoğlu yapmış. Savaş, buradan sevgilerimizi gönderiyoruz Savaş'a. Biliyorsunuz en eski, en iyi ustalarımızdan biridir. Özellikle modifiye konusunda acayip adamlar.
Aynen öyle.
Garip garip işler yapıyorlar. Bu arabada da bugün göreceğiz. Bir kaputun altına bakalım mı? Bence.
Tabii bakalım.
Kaputu açmadan önce şundan bahsedeyim arkadaşlar bir kısaca size. Evet, çok güçlü, çok iyi bir arabayla birlikteyiz şu anda. Sizin de böyle bir güçlü bilgisayar arayışınız varsa şimdi sizi bir yere götüreceğim. Oraya gidelim. Ondan sonra hemen geliyoruz kaputun altını incelemeye. Buyurun.
Ben senin ne zaman istediğini yapmadım? Ha babacığım? Aslan oğlum benim. Sen böyle olduğun sürece, sen öyle M5'le yavaş yavaş yanladığın sürece ben seni her zaman götürürüm ha. Aslanım benim.
Tamam babacığım.
Tamam oğlum benim. Sen hiç canını sıkma.
Tamam babacığım.
Ben sana senin istediğin her zaman en iyi laptopu baban sana bulur.
Bütün oyunları oynayabilecek miyim?
Tamam benim küçüğüm benim. Her şeyi oynayacaksın. Doğanım benim. Canımın içi.
Babacım bilgisayarlar şu tarafta.
Evet. Bak şimdi burada bilgisayarlar var, kulaklıklar var, scooter var, oklar var.
Yani kanka benim aslında seyahatlerde falan böyle rahatlıkla taşıyabileceğim, edeceğim ve oyun oynayabileceğim bir laptopa ihtiyacım var. Mesela sen bu işlere hakimsin biliyorsun artık.
Ben hakim, ben oynuyorum.
Görüyorum her gece oynuyorsun.
Bizim mesaimiz var.
Mesela işlemcisi ne olmalı abi?
Intel.
Kesin.
Yemeğinden kes, Intel'i al.
Marka olarak, bilgisayar markası olarak.
Marka olarak oyun bilgisayarında, üst düzey performanslı bilgisayarda ben bunu az çok denedim ama benim için vazgeçilmez olan bir marka var, o da MSI. Az çok beni takip eden varsa benim sistemlerin hepsi MSI, ben de onda oynuyorum.
Biliyordur.
Üstün performans, sorun yaşamamak.
Biraz atmaya başladı buralarda şu anda. Yani doğru söylüyor da abartmadan çok bir arkadaşla görüşelim. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın abi? Hoş bulduk. Hemen sana mikrofon ayarlıyorum.
Oğuzhan'cığım merhaba, ben önceden tanıştım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ne haber?
Tanıştın mı?
Ben tanıştım. Ben tüm mağazalarla tanışırım önceden. Öyle bir huyum var.
Oğuzhan'cığım sen bize önerir misin? Ömer şimdi başladı çünkü konuşmaya. Bitmez bu video.
Evet.
Evet Oğuzhan'ım, neredeyiz?
MSI'deyiz.
Biraz sert vurdum.
Yavaş yavaş. Buyur Oğuzhan'cığım, söz sende.
Kanka
Burada 3 tane cihazımız var. Bunlardan ilki daha çok tasarımcıların kullandığı.
Zaten bu bilgisayardan bizde var. Tasarımcı arkadaşlarımız bunu rahat rahat kullanıyorlar.
ben oyunda bunu oynuyorum ha.
Vallahi mi? Bu bilgisayar.
Tabii. Tabii tabii. Benim mesela ana bir kasa var, bir de laptop var. Laptopta simülatöre bağlıyorum bunu. Araba maraba tüm oyunları bunun üzerinden oynuyorum. Ama bu biraz seyahat için büyük gibi.
Seyahat için büyükse şu cihazı önerebilirim.
Şu.
Bu oldukça hafif, yaklaşık 2 kilo civarında. Oldukça da ince, 2 santim kalınlığında bir çerçevesi var. Bunun işlemci özellikleri asıl cezbeden konu zaten burada. Intel i7 12600H işlemci var. Burada 6 çekirdek bir performans işlemcimiz, 4 çekirdekte verimlilik işlemcilerimiz var. Ekran kartı tarafında da 4060 ekran kartımız var. Monitörümüzün, yani ekranımızın yenileme hızı da 144 Hz olup ekran kartının bütün özelliklerini rahatça bize sağlıyor.
Babacığım bana almayacak mıydık?
Ekran kartı alacağız da oğlum. Ekran kartı kaç demiştin?
4060 DLSS 3.0 teknolojisi de bu cihazda desteklenmiş durumda.
Ne diyorsun ya?
Şu an kaç herzde oynuyoruz?
Tüm oyunlar oynuyor bunda.
Şu an 144 Hz'de tüm oyunları oynayabilirsiniz.
Forza oynuyoruz arkadaşlar şu anda.
Hacı abi. Hacı abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Akıcı mı?
Ya benim bilgisayardan küçük bu. Ya bizde hep Türk mantığı, küçük bilgisayar büyük oyunlar oynayamaz gibi mantık var ya. Ben hala o mantığa sahibim ama şu an gayet de Forza'yı deli gibi oynuyorum ya.
Bir de benim için ideali bu arkadaşlar. Sürekli biliyorsunuz yurt dışına gidiyoruz, fuara gidiyoruz, lansmana gidiyoruz. Orada...
Ya baba bunu al bırak, konuyu kapat ya.
Ha?
Korktun değil mi? Ya baba Allah belanı versin diyecek.
Bir de tabii şöyle bir durum var. Oyun falan eyvallah. Şimdi oyuna iknayız abi. Diablo, Forza hepsini açar.
Yok.
Bir şey soracağım sadece. Şimdi ben gündüz mesela lansmanda test videosunu çekiyorum. Gece İstanbul'a arkadaşlarıma atmam gerekiyor. Hızı nasıl? Aktarım konusunda.
Aktarım hızı içinde zaten M.2 SSD kullandığımız için aktarım hızı oldukça yüksek.
Ve verimlilik.
Wi-Fi 6 teknolojisi de destekliyor. Wi-Fi 6 teknolojisi aktarım, download, upload gibi konularda bize oldukça yüksek bir hız sunuyor. Aynı zamanda performans ve verimlilik çekirdeklerinden bahsettim. Bunlar da bize yeri gelir oyun olsun, gündelik işler olsun.
Hiç takılmıyor.
Bunlarda da işlemci temelli tasklarda da, yani görevlerde de yüksek performanslar sağlıyor.
Aslında 10 tane çekirdeği var. 4 tanesi performansa yönelik, 6 tanesi verimliliğe yönelik çalışıyor.
6 tanesi tam tersi. 4 tanesi verimlilik, 6 tanesi performans yönelik çalışıyor.
Onu öğrenmiştim. Tam tersiymiş.
Oğlum bir şey söyleyeyim bak, vallahi billahi bak.
Akıyor mu?
Ben Forza oynuyorum kaç dakikadır? Sıfır takıma. Sen diyorsun ya işte şey kurguda murguda. Ya bunu burada oynadıktan sonra o videoyu kurguda yapar. O kurguyu alır senin YouTube'a da yükler. YouTube'dan alır Reels'e de paylaşır. Reels'ten alır hikayeden yönlendirmesini de yapar. Ya kendi kendine her şeyi yapar yani.
Bunu alıyor muyuz bana? Tamam mıyız?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu ananın ak sütü gibi sana helal olsun.
<laughs> Ciddi oldu.
Allah razı olsun.
Doğan'ım biz yalan söylemeyiz biliyorsun. Olması gereken yapıldı. Daha hiç sağda solda gezme, tamam mı?
Oğuzhan'cığım
Hayırlı olsun.
Oğuzhan'cığım
çok teşekkür ederim.
Doğru seçim.
kardeşim çok teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ederim.
Buradasın sen.
Ben buradayım, oynayacağım. Ödemeyi de ben yapacağım galiba.
Evet.
Tamam.
Oğuzhan. Arkadaşlar videoya dönelim. Görüşürüz.
Hani şey ben yapacağım. Tamam, teşekkürler. O zaman birazcık oynayayım. <laughs>
Ne zamandır Civic kaputu açmıyorum, şimdi rezil olmayalım. Şimdi normalde abi bu motor 160 beygir güç üreten bir motor. Ne diye geçiyordu? B16 A2 diye geçiyordu.
A2. Evet.
Bu kasaya göre aslında standardı için fena bir güç değil. 96 model o yıllarda acayip bir güçtü aslında bu.
Tabii.
Hatırlıyorum böyle hava filtresinden çok güzel ses gelirdi bunun falan böyle. Tam böyle ciğerli makinaydı yani. Vitek açardı. <laughs> Meşhur.
Aynen.
Ama tabii sen abi şu anda bambaşka bir yere götürmüşsün işi. Motorun içinde ne var?
Motorun içi komple forget. Piston, kol, crank, yataklar, gömlekler, her şey aftermarket. Üst kapak aynı şekilde öyle. Egzantrikler, subaplar, yaylar, şapkalar tamamen farklı. Biz sadece standart olarak motor bloğunu ve üst kapağını kullanıyoruz.
Bloğ.
Evet, onun dışında her şey farklı.
Evet. <laughs> Şu an sadece bloğu kalmış yani.
Evet.
Turbon ne?
GT 3076R. Evet.
Komple sargılar, her şey yapılmış. Isı yalıtımı yapılmış.
Her şey.
Kaç bar basıyorsun şu anda?
Şu an 0.8 bar. Etanol kullanmıyoruz şu anda. Ama önümüzdeki zamanlarda 1.5 bar, 2 barlara çıkacağımız zaman tabii ki yakıt kullanacağız.
Etanol kitinde var bu arada.
Hazır, her şey hazır, evet.
Etanol kitini de bahsedelim arkadaşlar. Bu arada benzinin aslında oktanını yükseltiyorsun, arttırıyorsun.
Duruyoruz, evet.
Onu kullandığın zaman tabii iş başka yerlere de gidiyor tabii. Ama abi kaputun altı hakikaten böyle fuarlık yani şu an araba. Çiçek gibi her şeyi. Intercooler var. Büyük bir intercooler var. Kaç litre?
Intercooler'ımız yaklaşık 12 litre. Bayağı büyük tamponun içinde yukarıya kadar geliyor.
Şuradan görüyoruz.
Evet, içeride.
Gayet güzel abi. Şu spoonlar da meşhur Japonların modifiye markası.
Meşhur, evet. Markası.
<laughs> Bunlar da olmazsa olmaz ama çok şık gösteriyor abi içeriği. Peki içeri doğru geçelim. Buyurun arkadaşlar. Öyle kapattım. Araba boyalı mı? Kapanmadı. Bir daha bırakalım.
Boyalı. Komple boyalı.
Komple boyalı mı? Değişen yok. Orada da VTEC'imiz var. Değişen yok. Onu da bir göster. Adam bu kadar yol gelmiş. O da çiçek gibi duruyor. Arkada bahsedecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Arkası bomboş zaten. Bir tane kule gergimiz var. Altta da var mı?
Altta da var, evet.
Bu tabii bu kadar güçlendirdikten sonra bu otomobil yol tutuşu çok çok önemli bir hale geliyor.
Çok önemli.
Aynı zamanda coilover'lar varmış arkadaşlar. KW'nun V3.
V3'ler.
Birçok ayarı var V3'ün. Egzozu abi enteresan görünüyor.
Evet, komple egzoz sistemi orijinal. Tamamen boydan boya orijinal.
Şaka yapıyorsun ya.
Günlük kullanımda hiç ses çıkmıyor. Yani normal standart bir araba gibi.
Orijinalde egzoz çıkışı böyle miydi peki? Böyle değil.
Evet, orijinal.
Sanki ucunda bilezik yok muydu?
Evet, vardı, bilezik vardı. Biz bileziği çıkarttık. Tamamen orijinale geçtik.
<laughs> Öyle çok komik duruyor öyle.
Alttan da evet. Ama tabii altta nasıl cutout'umuz var. İçeriden ayarlı.
Bakalım bir abi bagaja da gelmişken.
Bagajı açalım.
Ha, anahtar burada. Bak Japoncular hemen açtı. Normalde hep sökük mü geziyorsun koltuklar?
Yani tabii, çünkü ön koltuklarımız sabit olduğu için arkaya zaten birinin giriş çıkışı olmadığından rahat rahat arkada benzin pompasına vesaire müdahale etmemiz de kolay olsun diye söktük onları.
Buradan görünüyor mu benzin pompamız?
Biraz daha içeride kapanıyor.
Ha, biraz daha şurada.
Evet.
O zaman bir içine bakalım arkadaşlar. Oradan da sürüşe geçelim. Gerçekten otoyolda ne hissettiriyor merak ediyorum. Bir de karbon spoilerimiz var burada. O da güzel görünüyor. Evet. Ya abi hep şu ses gelir değil mi?
Hep yaptırın, 2 ay sonra bir daha gelir.
Bu kapı menteşelerini bir çözüm bulamadılar ya.
Özellikle Honda'nın, evet.
Grid Q Sparco koltuklarımız var. Ayarlı falan değil ama tabii içindeki petlerle kendi ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Abi resmen yere oturuyorsun ya. Çok güzel ya. Çok da basık da durmuyor araba.
Evet. Çok basık değil.
Sağa oturmaya çok alışık değilsin.
Hiç değilim. <laughs> Evet işte.
Evet, senin tabii boy olduğu için. Ama ayarı vardır herhalde.
Yok, hiç yok.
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 Güzel abi, ben arka koltuktan kullanırım. Hightower gibi. Şey de vardı ya polis akademisinde. Şanzımanımız ne abi?
Şanzımanımız tamamen farklı. Amerika'dan gelen dişliler var. Komple senkromeşler karbon zaten. Bir turbo için yapılmış bir 500 beygir 600 beygir kadar dayanıklı bir şanzıman şu anda.
Süper. Çok kısa değil yolları.
Bir dog box değil. Yok değil.
Short shifter ama takabilirsin istesen.
Tabii evet. Ya zaten bunun üzerinden ayarla kısaltabiliyorsunuz daha da ama bunun özelliği direksiyona yakın olması.
Kısaltabilirsin yani.
Daha güzel işte pistte vesaire çok zaman kaybetmek için.
Buradan hava yakıt karışımını görüyorsun.
Hava yakıt karışımı o tarafta. Evet.
Burada pardon.
Burada yağ sıcaklığı, yağ basıncı, su sıcaklığından değiştirip işte turbo basıncı, egzoz sıcaklığı, yakıt basıncı hepsini tek tek görebiliyoruz.
Vay. Tabii böyle bir arabayı turboladıktan sonra arkadaşlar bunlar çok çok önem kazanıyor. Hepsine tek tek kontrol haline gitmek lazım. Bu ne abi?
PGR işte 100-200 ölçme.
Hepsini buradan ölçüyorsun.
Evet buradan ölçebiliyoruz.
Süper abi. Buradan hava yakıt karışımını görüyorsun.
Hava yakıt karışımı etanol.
Bunda etanol derecesini görüyorsun.
Evet.
Ne kadar kaldığını görüyorsun. Süper. Çıkalım mı yola?
Çıkalım.
Buraya da güzel bir karbon yapmışsın. Süper. Bir çalıştıralım, sesini duyalım arkadaşlar. Şu vardı değil mi hep? Sürekli <laughs> boşta mı diye. Bir tur daha çevirdikten sonra gene debriyaja basan ne olur ne olmaz. Abi bir şey diyeceğim. Direkt standart çalıştı ya.
Standart.
Vay be. Tabii şimdi böyle 400 beygiri turboyu şuyu buyu düşününce arkadaşlar şey geliyor insan aklına. Çalıştıracaksın, gürül gürül olacak. Güzel abi vallahi. Sadece ben nasıl kullanacağım şu an onu düşünüyorum. Ayaklarım pedala hafif ucuyla yetiyor. Abi çok OEM ya.
Çok o yani. Hiçbir şey yok yani. Katalitik bile duruyor üzerinde.
Vallahi ya. Klimayı söktün mecbur.
Mecbur turbo sığmadığı için.
Intercooler'lar onlar bunlar geldi oraya.
Evet.
Direksiyon bayağı sert gibi.
Evet, orada direksiyon pompasını açtığımız bir tuş var solda. Bakın şurada, evet, açtığınız zaman direksiyon pompası elektrikli.
Vay.
Şu an açıldı.
Sonradan taktınız bunu.
Sonradan taktık.
Direksiyon hidroliği mi sökmek zorunda kaldın?
Tabii ileri söktük.
Aa, güzelmiş.
Şu anda elektrikli oldu.
Hissiyatta bir farklılık var mı?
Ya tabii yani düz yolda bazen daha evet.
Elektrik direksiyon her zaman daha az hislidir yani. His olarak daha kötüdür.
Evet.
Hidrolik daha iyidir.
Daha iyiydi.
Evet, direksiyon böyle benim için daha iyi. Çıkalım mı? Arkadaşlar kanala abone değilseniz bir kontrol ederseniz, abone olursanız çok sevinirim. Teşekkürler. Bu arada abone olan arkadaşlara yakın zamanda güzel hediyeler vereceğim. Açacağım böyle telefonu. Son abone olanlara bakacağım. Oradan abone olanlara güzel hediyeler vereceğim. Aklınızda olsun. Bu arada arkadaşlar çıkmadan şu egzoz sesini küçük bir dinletelim. Yolda bilmiyorum ne kadar gelir. Bir açsana abi. Bak şimdi işin şekli değişti. Şimdi çok rahatsız etmeyin burada insanları. Yolda inşallah duyuracağız size. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi biraz otobana çıkana kadar bir yol geldik. Orada şunu gördüm, günlük kullanılır harbiden. Hatta Emre'nin yani yanında 1.30 ama uyuyabiliyormuş bile. <laughs> Yani o konforda yani.
<laughs>
Koltuklar da bu arada evet çok sportif tabii ki. Yani bayağı yarış koltuğu. Ama çok rahatsız etmedi beni.
Etmiyor. Gayet rahat.
Bir egzozu açalım mı?
Olur, açalım.
Direkt headers'ın oradan geliyor o boru.
Evet, direkt headers'ın oradan çıkıyor. Düzleştiği yerde tam şu vitesin alt tarafında cut out aşağı veriyor.
Aşağı veriyor. Alev falan atıyordur oradan.
Tabii tabii.
Şimdi tabii arkadaşlar motor içine bu kadar şey yapılınca haliyle klima iptal. O yüzden biraz yanacağız bugün ama bu Civic'in canı sağ olsun. Yanalım. Bir açsana egzozu kanka be. 4000'den sonra gelmeye başlıyor arkadaşlar turbo. Böyle 7500'e kadar falan çok keyifli. Abi araba kapayalım kanka egzozu, biraz sohbet edelim, açarız gene.
Olur.
Hafif olduğunu o kadar hissettiriyor ki arkadaşlar araba. Yani acayip direksiyon hissiyatından falan her şeyden acayip anlıyorsunuz bunu. Çok keyifli ya. Tabii böyle hafif otomobillerin bu kadar güçlendirilmesi arkadaşlar. Yani şu anda bu araba 400 değil böyle 600 beygir gibi hissettiriyor, öyle söyleyeyim. Bu arada debriyajdan da bahsedelim biraz abi. Debriyaj bayağı yumuşak ama
X7'nin Stage 5 bir 3 yapraklı bir debriyajı.
evet.
Twin plate değil. Daha oraya geçmedik ama yetiyor şu anda bu güçlerde bize.
Aha. Aktarım falan iyi bu arada yani hiç böyle kesintisiz götürüyor.
Gayet iyi.
Sadece biraz devre hep yüksekte tutup gitmen lazım. Yüksekte açtığı için.
Evet, yani basınç anca geliyor. Vtec de biraz erkene çektik 4500'lere.
Aha.
Aynı anda turbo da doluyor. 4500'den sonra artık geliyor.
Arkadaşlar benim arabada en çok hoşuma giden özellik şu oldu açıkçası. Hiç şov bir şey yok arabada. Yani atıyorum işte direksiyonu çıkmıyor. Yani gereksiz aslında hiçbir şey yok arabada. Ne bileyim işte kaputtan bir egzoz çıkışı yok alev atması için. Ya bunlar yapılabilir şeyler mesela. Çok kolay yapılabilir şeyler. Ama yapılmış olsun diye bir şey yok arabada.
Yok.
Yani her şey işlevsel ve amacına uygun yapılmış. Şov yok yani arabada. O benim çok hoşuma gitti.
Evet.
Bir egzoz kapalı deneyelim.
Çok gitmiyor egzoz kapalı araba. Bu kadar.
Bu kadar mı? Ha, gitmiyor egzoz kapalı.
Gitmiyor. Evet.
Veremediği için talihi.
Evet.
Yangın söndürücümüz var, ne olur ne olmaz.
Ne olur ne olmaz her zaman, evet.
Önemli. <laughs> Bu arada Emre de makine mühendisi arkadaşlar. Genelde böyle mühendisler araba yaptığı zaman hakikaten böyle her şeyi en titiz haliyle düşünüp uyguluyorlar yani. Savaş çok yönlendirdi mi seni yoksa her şey senin fikrin miydi?
Ya tabii Savaş'la çok ortak fikrimiz var. Onun yönlendirmesi daha çok. Sağ olsun Savaş Usta'ya da buradan selam söyleyelim. Tamamen onun yönlendirmesi, benim fikirlerim karışık halde.
Ha.
Eski tecrübelerimiz onun da benim de.
Sadece Savaş çok yoğun arkadaşlar. Tek sıkıntı o.
Çok yoğun, evet.
<laughs> Bir sıkalım mı?
Sıkalım.
Çok keyifli be.
Keyifli.
4500'den sonra VTEC'le beraber gelmeye başlıyor.
Beraber aynı anda geliyorlar.
Ses ekstra değişiyor.
Değişiyor.
Bizi ne kadar duyuyorsunuz bilmiyorum arkadaşlar ama
Yani biz birbirimizi çok zor duyuyoruz.
evet.
Evet.
Güzel hızlanıyor, keyifli. Bir de çok sağlıklı, böyle korkutmuyor araba.
Evet, yani yürüyen sistemimizden dolayı bu kadar korkutmuyor.
Çok sağlıklı yürüyor, korkutmuyor.
İşte evet, varyant 3'ler, kamber ayarları için işte full race'in şeyleri, parçaları vesaire.
Ayarlarını da tabii ona göre yaptırırsın, kamberleri.
Tabii ona göre yapılmış. Tabii traction barlar vesaire her şey ona göre, kule gergeleri, viraj denge çubukları her şey mevcut.
Şimdi bundan sonra bir barın üstüne çıkacaksın.
Yani 1,5, 1,3, 1,5 civarı düşünüyoruz. E50 yakıt düşünüyoruz. Oradaki gelecek bize tepkiye göre ne kadar saracak, ne kadar gidecek ona göre bakacağız.
Aha.
Bir üst kademe 4 çekere geçeriz. Ama baktık ki zevkli, çok öyle sarmıyor. Böyle devam ederiz. 2 bardan sonra belki 4 çekere geçeriz. Onu deneyerek göreceğiz.
Dört çeker yapsan tabii efsane olur.
Tabii.
Özgür'ün var öyle projesi şu an.
Var, evet.
Bekliyoruz Özgün Bey.
Evet, dört gözle bekliyoruz.
Şu an peki Emre, bunun için Türkiye'nin en güçlü Civic diyebilir miyiz? 1.6'da.
1.6'da diyebiliriz herhalde. Evet.
Değil mi? Ben de yani yürüyen neden bilmiyorum. Varsa biliriz. Tabii ki yazın arkadaşlar. Ben başlığı atarım, onu söyleyeyim.
<laughs>
<laughs> Böyle de keyifli ya.
Keyifli ama işte böyle çok dolduramıyor araba.
Evet.
Evet.
Peki 4 çeker bir bar üstü ne zaman göreceğiz arabayı?
Önümüzdeki sene ufak ufak başlayıp dediğim gibi işte basınç açtıktan sonra artık ufak ufak o işlere de başlarız diye düşünüyorum.
Ya hararet falan mesela acayip sıcak şu anda arkadaşlar. Hararet falan müthiş seviyede yani.
Müthiş seviyede, evet.
Çok iyi her şey ayarlanmış.
Evet.
Bu arabalarda tabii hep böyle hava yakıt karışımına, hararete, her şeye bakıp hep gözün onda olup gitmen lazım.
Kontrol ediyoruz, evet. Aynen öyle.
Açsana bir. <laughs> Çok zevkli. Ben ne yapayım?
Çok. 3'te basıyorsan.
Kaçtı. Çok güzel patlatıyor be.
Güzel.
Bugün çok konuşma yok. Böyle basıp bir tek sesi, turbo sesi dinleyeceğiz. Deliriyor ya, zıplamaya başlıyor. Maşallah. Savaş Usta eline sağlık. <laughs> Arkadaşlar sese doydunuz diye düşünüyorum. Bakıyoruz, hararetimiz normal. Güzel. Valla çok keyifli araba ya.
Evet.
Yani sadece bir klima isterdi.
Gerçekten keyifli. İsterdi, gönül isterdi o da olsun.
<laughs> Onlar evet, serinde çıkmak daha mantıklı.
Akşamları daha serin oluyor. O yüzden çıkmak daha avantajlı olabiliyor.
Allah eline koluna sağlık Emre'ciğim. Ustalarımızın eline koluna sağlık.
Eline koluna sağlık.
Tüm Paşaoğlu ekibine buradan ellerine sağlık diyoruz. Çok keyifliydi vallahi. Bir sonraki setup'ta arkadaşlar yeni artık stage 7 mi oluyor 8 mi oluyor? <laughs> Onda artık görüşeceğiz.
Bakacağız, evet.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz bu dakikaya kadar. Beğenirseniz, yorum yaparsanız çok seviniriz. Vatan Bilgisayar'la ilgili linkleri de aşağıya bırakacağız arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Erimeden kapayalım videoyu.
Kapatalım. <laughs>
<laughs> Görüşürüz. Sağ olasın abi tekrar. Eyvallah.